Verilenlere göre EH kaç santimdir diyor. Arkadaşlar bakın, dik başlayan çizgi dik bir şekilde devam eder. Yani şunu doğrusal bir şekilde uzatırsak bu da dik oldu. Benimki tam doğrusu olamadı. Evet, şimdi oldu. Bakın bunu dik bir şekilde uzattığım zaman bu dikdörtgenlerden dolayı bu 2 ve 8'i taşıdık. Daha sonra bakın AE ve EB'yi çizdiğimiz zaman, çünkü yarım çember diyorsa çapı gören çevre açı yapma hakkına sahipsin. Burası 90 derece olur. Dikten de dik indiği için öklit bağıntısı olur. Öklit de şöyleydi. H kare eşittir 8 çarpı 2'den 16. H buradan 4 birim yapar. Zaten karenin bir kenarı 10 ise bu da 10'dur. İçerideki şu yükseklik de 10'dur. 4'ü burada. Buraya da 6 birim kalır. Verilenlere göre C noktasının M merkezi çembere en kısa mesafesi nedir? En kısa mesafeyi göz kararıyla yapmayacağız arkadaşlar. Merkeze götürdüğümüz zaman yarıçapı çıkarırsak geriye en kısa mesafe kalır. Yani burası. Daha sonra büyüğün yarıçapını çizersek, çemberler teğetse arkadaşlar merkezleri birleştirilirse teğetten geçer. Bunu bir teknik olarak da düşünebilirsiniz. Bakın burası da 1. Bu yarıçap 4 ise bu çalışmış olduğun yarıçap da 4'tür. Şu kısma da 3 birim. Hatta şuradaki Pisagor'dan y dersek y kare artı 1 9 ise y kare 8, y buradan kök 8, yani 2 kök 2 olur arkadaşlar. Şurası. Ne görüyoruz? Hemen şurada bir dik yamuk görüyoruz arkadaşlar. Çemberde dik yamukla karşılaştıysanız doğru yolda olduğunuzu gösterir. Sadece çembersel bir dikinme hareketi kalmış demektir. Bakın şuradan dikinersek bu 1 buraya geldi. Buraya 3 birim kaldı. 2 kök 2 de buraya taşındı. 3 orası değil, 3 şurası arkadaşlar. 3 dediğimiz yer burası, karışmasın. Evet bakın şuradaki Pisagor'dan x artı 1'in karesi, hipotenüs x artı 1, dikkat edin. 3'ün karesi 9 artı 2 kök 2'nin karesi yani 8. Bunu sakın açmayın. X artı 1'in karesi 17 ise her iki tarafın kare kökünü alırsanız şu şekilde direkt x artı 1 kök 17 olur. Biri de karşıya atarsanız kök 17 eksi 1 olur. Verilenlere göre çeyrek çemberin yarıçapı nedir? Bakın arkadaşlar yay üzerinde bir yerde bir C alınıyor. Öyle ki AC uzunluğu 4 kök 2 birim.
BC uzunluğumuz da 2 birimmiş. Bize de çemberin yarıçapı yani buradaki R'yi soruyor arkadaşlar. Bakın şuradaki açımız 135 derecedir. Çünkü çemberi şöyle tamamladığımız zaman şuradaki yayımız 90 derece ise çeyrek çemberin yayı 90'dır. Geriye 270 derece kalır. Bu 270'i gören şu çevre açı da 135 olur arkadaşlar. Bakın özel açı çıktı. Kollarda da sayı var. O zaman ben burayı bulabileceğimi bilirim. Zaten burası da buradaki ikizkenar dik üçgenden R kök 2'dir. İşte R kök 2'yi bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Ya şuradaki kosinüs teoremini yazarım arkadaşlar. Ya da özel geniş açılarda, burası çembersel bir durum değil. Dışarıdan 2 iniyorduk arkadaşlar. Bakın burası 45 45 oldu. 90'ı gören 4 kök 2 ise buralarda 4 4 yapar. O zaman Pisagor'dan R kök 2'nin karesi 2R kare. 4'ün karesi 16 artı 6'nın karesi 36. Şurası zaten 52 olur arkadaşlar. 2'ye bölersek R kare 26, R de buradan kök 26 yapar. Verilenlere göre büyük yayın ait olduğu çemberin yarıçapı nedir? Yani şurası R, burası R, bura komple R. Bakın 60 ile 30 arasındaki fark 30 derecedir. O zaman bu açı 30. 0 ile 30 arasındaki şu fark da 30'dur. O zaman şu merkezdeki açımız da 30'dur. O zaman şurada üçgende açıortay oluştu. Zaten burada 2K'ya 3K'lık bir oran veriliyor. Bunu soru vermiş. O zaman açıortay oranlaması yapabilirim. Yani R artı 1'in 2K'ya oranı R artı 4'ün 3K'ya oranı. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3R artı 3 2R artı 8'den yarıçapım buradan yanlış yazdım. Yarıçapım buradan 5 olduğunu hemen yakalayabilirsiniz. Verilenlere göre yukarıdaki yeşil bölge ile aşağıdaki pembe kısmın alanları oranını soruyor. Arkadaşlar soruda sayısal değer yoksa ve oran soruyorsa sayı verebilirsiniz dilerseniz. Bakın mesela şu karenin kenarı 2 olsun. Doğal olarak bu merkezde bunu simetrik bölecektir. Burası ne olacak? Pisagor'dan kök 5 olacak arkadaşlar.
Bakın burası da bunun merkezi olur. Zaten şunların simetrikliğini algılıyorsunuzdur. Bunlar da eşit olduğu için bunun merkezi de burasıdır arkadaşlar. Yarıçap değişmediği için buradaki yarıçapı da kök 5 almak zorundayız. O zaman burası da kare olduğu için şu pembeler ikizkenar dik üçgenden kök 5 bölü kök 2 kök 5 bölü kök 2 olur arkadaşlar. Ya da bunu eşleniyle çarparsanız kök 10 bölü 2 kök 10 bölü 2 olur değil mi? Pay paydayı kök 2 ile çarparsanız. Bu da kök 10 bölü kök 2 oldu. 2 oldu. Toplarsak o zaman burası 2 kök 10 bölü 2 olur arkadaşlar. İkiler de gider. Bunun uzun kenarı kök 10'muş. O zaman yazalım. Yeşil karenin alanı A kareden 4. Pembe bölgenin alanı bir kenar kök 10 bölü 2. Diğer kenar da kök 10 bulmuştuk. Şurayı çarparsanız 10 bölü 2'den 5 olur. Cevap da 4 bölü 5 yapar. Evet, önemli bir soru. Bakın arkadaşlar, katlandığı zaman A köşesi yarıçapın üzerine gelmiş. Biliyorsunuz katlama sorularını açmadan asla çözmüyoruz. Bakın bunu temsilini açtığım zaman buradaki parçamız buraya, buradaki açımız buraya, buradaki yaylar da buraya geliyor. Buralar bizi ilgilenmiyor. Buralarda açı falan da yok. O yüzden buralar bizi ilgilendirmiyor. Ama şuranın da paralel olduğunu ısrarla söylüyor. Bakın şuradaki ADC açımızın 45 olduğunu soru vermiş. O zaman burası 45. Katlandığı için bu da 45 ise buraya da doğal olarak 90 derece kaldı arkadaşlar. Bu da buna paralel olduğu için Z'den bakın bu 45 derece buraya taşınır. Z açısını görün arkadaşlar. Bak şurada bir Z var. O zaman 45 90 45 olur doğal olarak bu. Yani buralara bir isim verirsem burası A ise bu da A. 45 45 olduğu için burası da A oldu. Zaten bu çemberin yarıçapı 12 idi. O halde burası da 12. Buralar 6 6 oldu. İkizkenar dik üçgen olduğu için A A, burası da A kök 2 yani 6 kök 2 yapar. Evet, yine önemli bir soru. Bakın şuradaki kısmı kesiyor. Ters çevirdiği zaman O'yu C'ye, C'yi de O ile birleştirerek 45 dereceyi buraya taşıyor arkadaşlar. Soru zaten yine oran sorduğu için sayısal değerler verebilirsiniz. Mesela yarıçapımız 1 olsun. Bu yarıçap da 1, burası da 1. Bakın şunu çizdiğimiz zaman bu yere R, R yani 1 1 eşitliğinden buralarda doğal olarak 45 45 90 oldu. Hatta burası da kök 2 yapar. Arkadaşlar bakın şurası açıortay olduğu için kollardaki oran tabanla aynıdır. Yani kolların oranı kök 2'ye 1 ise taban oranı da kök 2'ye 1'dir. O zaman x bölü y oranı kök 2 yapar açıortay olduğu için.
Verilenlere göre AB kaçtır? Arkadaşlar bakın, bu yay 90 derece ise bunları gören merkez açılar yapabilirim. Bakın bu da özel açı. Özel açıyı gören merkez açı yaptığınız zaman bakın burası ikizkenar üçgen. Merkez açıda 60 olduğu için bakın hemen eşkenar üçgen olduğunu algılayabilirsiniz. Merkez açıdan burası 90. Buralar da yarıçap. O halde 45 45 90 oldu. İşte bakın burası sayısal olduğu için 90'ı gören 8 ise 45'i gören 4 kök 2 oldu. O zaman buradaki yarıçap da 4 kök 2. Eşkenar üçgen olduğu için burası da 4 kök 2 olur. Yine güzel bir soru. Yazarken zevk aldığım bir soruydu. Bakın çift katlama yapıyoruz. İlk önce bunu bu tarafa katladığımız zaman turuncu bölge oluşuyor. Bunun bir kısmını tekrar buraya katladığımız zaman alttan yeşil bölge tekrar görünmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bu parçamız bizim şununla eşit. Şu kısımla eşittir. Yarıçap 17 ise bu da 17. Şu kısım da 17. Şurayı 4 vermiş dikkat ederseniz. Biraz küçük ama dikkatli bakın oraya. 17 olduğu için buraya da 13 santim kaldı. Bakın hep kullandığımız cümle sayıyla sembol bir arada olmaz. Böyle bir durumda buralar artık sembol atmayacağız. Ne diyeceğiz? Değişken vereceğiz. X diyeceğiz mesela. Buraya da 17 eksi x kalır. O halde şuradaki Pisagor'dan da Pisagor yazmayın. Hipotenüs 13 olduğu için bu 5, 12, 13 olmaya adaydır. X'e 5 verin arkadaşlar. Bakın burası 5 oluyor. Burası 12 oluyor. Bu da 13 olduğu için tahminimiz doğru oluyor. Bize zaten nereyi soruyor? Bu dik üçgenin 5, 12, 13'ün alanını soruyor. 5 çarpı 12 bölü 2'den cevabımız 30 olur. Evet, verilenlere göre x kaçtır? Yine sınav ayarında bir sorudur. Bu soru da bizden bir yıldızı hak ediyor arkadaşlar. Çünkü içinde hem dikdörtgen kazanım var hem çembersel bir kazanım var. Bakın burası çapı gördüğü için 90 derecedir. Aynı hamleyi şuradan yaparsam bu da çapı gördüğü için 90'dır. Biliyorsunuz bu üçgenle bu üçgenler eşti. Hani Z'den dolayı burası alfa 90 beta. Alfa 90 beta aynı. Hipotenüsleri de aynı olduğu için bu sefer sadece açılar değil kenarları da aynı diyebilirsiniz. Yani eş üçgen olur. O zaman burası 2'ye 4 ise buralarda 2'ye 4'tür. Zaten şu köşe de dik olduğu için dikten dik de var arkadaşlar. Yani öklit var. O halde h kare eşittir p çarpı k yapabilirsiniz. 16 eşittir 2 çarpı şu kısım 8 olmalı öklitten. İkisi burada, şu kısma da 6 kalır arkadaşlar. Burası da 90 olduğu için mecburen buradaki Pisagor'dan 36 artı 16 eşittir x kare. X kare 52 ise x oradan 2 kök 3 yapar.
Verilenlere göre yarıçap nedir? Tehlikeli bir soru arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu da tam AYT tadında bir sorudur. Bir kere şuralara x, x dediğimiz zaman dondurma külahından zaten bu da x olur. Evvela Pisagor'dan x'i bulabiliriz. 6 olduğu için 6, 8, 10'a adaydır. X yerine 5 yazın arkadaşlar. 6, 8, 10 oldu. Hemen görülebilir. X tamam 5 çıktı ama yarıçap buradan rahat çıkmıyor. Ama şunu çizdiğimiz zaman dondurma külahının diğer olayı merkezden geçen külahlar ne oluyordu arkadaşlar? Açı ortay oluyordu. O zaman şu x'leri silelim. Sadece 5 yazacağım. Daha güzel görünsün. Bakın bu kenardaki 8'e 10 oranını 4K'ya sadeleştirdim arkadaşlar. 5K diye atabilirsiniz. Yani 9K dediğin 6 olur. K oradan 2 bölü 3 yapar. Siliyorum. K 2 bölü 3 ise 4K'mız 8 bölü 3. 5K'mız da 10 bölü 3 yapar arkadaşlar. Bundan sonra yolunuz ikiye ayrılıyor. Şunu yapabilirsiniz. 1. Şu merkezden TT yarıçap çizersek bu da dik olur. Burası da R olur. Bakın bu dikle buradaki dik birbirine paralel olduğu için Thales yazabilirsiniz. Herhalde en kısa yol budur. 5'in 8'e R'nin 8 bölü 3 oranı. Yazıyorum. 5'in 8'e R'nin de 8 bölü 3 oranı. Şunu zaten takla attırırsak 5 bölü 8 3R bölü 8 olur. 8'ler gider. 3R'miz 5 ise R oradan 5 bölü 3 oldu. Hemen görülebilir. Trigonometri yapılabilirdi arkadaşlar. Tanjant alfamız R bölü 5'tir. Büyük üçgende tanjant 2 alfamız da 6 bölü 8'dir. Bunun açılımını yazıp tan alfa yerine R bölü 5'te yazabilirsiniz. Ama bizim ilk yaptığımız daha kısa bir yol. Verilenlere göre dairenin alanı yani yarıçapı soruyor bize. Pi r kare yapacağız arkadaşlar. Bakın bu kirişlerin boyları aynıysa bunların merkeze olan uzaklıkları da aynıdır. Yani şunları kafadan x x diyebiliriz. Şu kısımlar. Bakın katlanmadan önce bu çizgimiz DC çizgisi bu. DC çizgisi bu. Bunların eşit oluşunu söyleyebilirsiniz. Şuraya da 8 eksi 2x kalır. Çünkü soru EK'nin tamamını 8 olarak vermiş. Arkadaşlar katlamada bu parçamız bizim buraya geliyorsa o zaman buradaki şu kısımdaki 2x'imizle şuradaki 2x de 8 eksi 2x eşit olacak. Katlandığı zaman bu parçalar, çünkü bu parçalar aynı oluyor.
8 eksi 2x 2x de eşit. X buradan kaç olur? 2 birim olur. Zaten x yerine 2 yazarsak arkadaşlar bakın burası 2. Burası x yerine 2 yazın. 8 eksi 4'ten 4 kalır. 2, 4 daha şuradaki yarıçapın 6 olduğunu hemen görebilirsiniz. Bu yarıçap 6 ise zaten bu da 6. Buradaki Pisagor'dan kirişe de geçebiliriz. Ama soru zaten bize dairenin alanı soruyor. Pi r kareden 36 pi olur. Evet, yine önemli bir soru. Bakın arkadaşlar buradaki daire B köşesi etrafında saat yönünde 60 derece dönüyor. O zaman şuranın 60 derece olması lazım. Burası dikdörtgen arkadaşlar. Burası o zaman 3 kök 3. Doğal olarak buradaki 30 60 90 üçgeninden 60'ı gören 3 kök 3'ü, 30'u gören 3, 90'ı gören de 6 olur. Bu 3 ise arkadaşlar burası da 3'tür. Yani şöyle yarım dairelerin içine kare, dikdörtgen gibi simetrik şekiller yerleştiği zaman bunlar hep eşit olur. Çünkü şunları çizersek paraleller arasındaki yaylar eşitti. Yayların altındaki kirişler de aynı olur. O yüzden şu üçgenler eşit olur. Sebebi bu. Daha sonra şu hareketi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın renk değiştireyim. Şuradaki çapı gören çevre açıyı yaparsanız doğal olarak burası öklit olur ve burayı bulabilirsiniz. Yani h kare eşittir 3 kök 3'ün karesi eşittir 3 çarpı 3 artı x olur. Bu kısım zaten 27. O zaman buranın 9 olması lazım. 9 kere 3 27. X buradan, daha doğrusu x değil biz burası x dediğim a. A buradan kaç olur arkadaşlar? 3 artı a'mız 9. A buradan 6 birim olur. A o zaman 6 birim olursa arkadaşlar hipotenüsümüz 12 olur. Buradaki hipotenüs de aynıdır. O zaman da burada 12. Bu 6 ise doğal olarak x'e de 6 birim kalır. Evet, yine güzel bir soru. Aslında klasik gibi görünüyor ama biraz daha farklı. Bakın büyütelim. Çalışma alanımız burası. Bakın arkadaşlar bu teğetle bu teğet eşit olduğu için burası da x. Buraya x eksi 3 kalır. Şunları silelim. Daha sonra dondurma külahında sadece bu külahlar eşit değil. Külahlar merkeze giderse açıortay da oluyordu. Buraya alfa alfa diyelim. Ondan sonra bakın şuraları yarıçap çalıştığımız zaman dürtüsel bir hamleydi biliyorsunuz. Bu R, bu R, buraya çalışırsam bu da dik oldu ve burası da R oldu. Daha sonra soru artık tıkanıyor zaten burada. Burada Thales var ama Thales'i kullanamıyorsunuz. Açık kodlayacağız. Tıkandığımız sorularda açık kodluyoruz. Mesela bakın buraya beta dersem arkadaşlar bu yay 2 beta olur. Teğet kiriş açı diyorduk. Bu 2 beta ise merkez açıdan bu da 2 beta olur. O zaman Alfa 90, 2 beta 180 ise alfa artı 2 beta'nın hemen 90 olduğunu görebilirsiniz. Bu kısımda 90 olduğu için betası burada, geriye alfa artı beta kalır. Bu veriye göre. İkizkenar üçgen olduğu için burası da yine alfa artı beta olur. Bakın hemen buradan bir veri daha geldi. 2 alfa artı 4 betamız eşittir 180'den alfa artı 2 beta oldu. Eşittir 90. Bu da az önceki aynı oldu. Daha farklı bir şey bulmalıyız. Bir tane de şurada var. Üçgen iç açıları. 2 alfa artı betamız da 90'a eşit. Burada alfa artı 2 beta 90'a eşit. Bakın şunları birbirine eşitleyebilirsiniz. Sağ taraflar eşitse sol taraflar da eşit olur. Yani 2 alfa artı betamız ile alfa artı 2 betamız eşit olur. Bunu buraya, bunu da buraya atarsanız alfanın beta eşit olduğunu görürsünüz. Zaten alfa beta eşit olduğu zaman bakın bunlar yerine beta yerine artık alfa diyeyim mesela. Şuraya alfa diyelim. Buraya da alfa dersek o zaman 2 alfa olur. Bakın 3 alfamız 90 sa değil mi? Alfanın hemen özel açı olduğunu görebilirsiniz. Alfamız 30 derece oldu. Artık alfa 30 derece olduğu zaman soru 30 60 90 sorusuna dönüyor. Şunu yapabilirsiniz. Bakın renk değiştirelim karışmasın. Alfa beta eşiti zaten. Alfa da 30'sa burası 60 yapar. Bu da bunun özdeşi. Bu da 60 olur. Bakın şu özel açıyı kullanmak için buradan dikinebilirim. 3'ü de taşımış olurum böylelikle. 60'ı gören 3 ise 30'u gören kök 3. 90'ı gören burası 2 kök 3 oldu. Yarıçaptan burası da 2 kök 3 yapar. Şunlar da 30 diye. Buradaki artık büyük 30 60 90 üçgeninden de cevaba geçelim. 30'u gören 2 kök 3 ise 60'ı gören kök 3 katı 6 birim yapar. Önemli bir sorudur. Dikkat edelim bu soruya lütfen.